Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tümer, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugünkü güncel enerjimizde aklınızdaki kişinin en derin bilinçaltında sizin hakkınızda tüm düşüncelerini bizlere anlatacak. Sakladığı sırlar, ilişki açılımlarınız, ne gibi durum içerisindeyseniz size tek tek anlatacak. Yapmanız gerekenler arkadaşlar, aklınızdaki kişinin ismini 3 kere söylemeniz, en derin bilinçaltına giriyoruz. Uyumlanmanız için ise bu kolektife abone ol butonuna mutlaka tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Hadi bakalım, bütünün hayrına olsun, aça aça gidiyoruz. Duygusal boşluklar yaşamışsınız. Şu anda ilişki vurgularınızda ayrı olan arkadaşlarımız. Şu anda bir ayrılık içerisinde bu ayın sonuna kadar 30 Nisan enerjisi olarak yükleyebiliriz bunu. Duygusal bir gözyaşı, duygusal bir boşluk enerjileriniz var. İletişimler kurulur, iletişime geçecek sizinle. Yani yoğun bir şekilde sizi düşündüğünü söyleyebilirim. Evet, aranızda çok farklı bir döngü var. Dönemsel bir boşluk yaşatıyor kendisine. İkinci şans isteyecek sizden. Tekrar barışmak isteyecek. Durumunu ve güncel enerjilerini toparlama enerjisinde olduğunu ve düzenli bir hayat enerjisinde iletişimle size geleceğini ve bu da 2 gün 2 hafta içerisinde şöyle söyleyeyim, Nisan'ın son haftasına yönelik böyle bir iletişim kurma, iletişime geçme gibi durumlar yaşayacakmışsınız. Ya da barışmalar tekrardan gündeme gelecek arkadaşlar. Duygusal bir boşluk, dönemsel bir ayrılık diyelim biz buna. Ve burada bir yolculuk var arkadaşlarım. Aklınızdaki kişi şu anda bir yolculukta olabilir. Gittiği yolda bir arkadaşıyla alakalı gideceği bir yol ya da seyahat enerjisinde iki anahtarlı bir sebebiyet için gidecek. Yani bir iş için gidecek ya da iki kişi gidecek bir yolda üçüncü kişiyle geri dönecek. Yani bir şey alım satım enerjilerinden kaynaklı gideceği bir yolculuk var. Dönemsel bu döngüden dolayı bazen tartışmalar yaşıyor olabilirsiniz. İlişki vurgularınızda gittiği yolculuklarla alakalı kafa karışıklıklarınızda meyil verdiğiniz ya da böyle önceden böyle güven problemleriniz varsa bunlarla alakalı sıkıntılar yaşadığınız konularınız olacakmış. İletişim konularıyla alakalı beklediğiniz o haber çok yakında, özellikle 8'li vurgularda size gelecek bir iletişim var. Evet, dönemsel geçmişte bir sıkıntı yaşamış aklınızdaki kişi kapalı bir alan enerjisinden çok korkan bir eyleme sahip ya da kendisi şu anki alanında kapalı bir ortamda ve bir mahkemesinin enerjisini çok merak ettiğini söylüyor. Yani bu nedir?
Kendi iç dünyasını size dile getiremeyen, kendi problemlerini çok farklı bir pozisyonda anlatan ya da kendi alanlarında yeni bir sayfa açmak isterken belirsizlik içerisine düşen bir zihniyete sahip olduğunu da söylemek istiyorum. Nedir? Bir mahkemesinin sonucunun ermesi ya da kendi davalarının düşmesi ya da dava dosyalarının tekrar gündeme gelmesi. İletişimlerle alakalı şu anki yolculuklar, iş alanları, arkadaşlık vurguları, gittiği insanlar, arkadaşlıklar bir takım sıkıntıya meyil veriyor kendisinde. Ama dönemsel arkaya dönüşleri, yani kendi sıkıntılarından kaynaklı ilişkilerinize yansıyan bir takım konularınız ve olaylarınız oluşmuş ilişki vurgularınızda. Şimdi gelelim asıl nedenlerine. Şimdi duygusal ayrılıklar yaşayan, şu anda ayrısınızdır, iletişimler yok, peki gelecek mi diye merak ettiğiniz aklınızdaki kişi. Öncelikle sizi çok yoğun bir şekilde düşündüğünü söylüyor. İletişimle sana tekrar adım atacağım diyor kendisi. Siz onun için çok önemli, nerede nasıl hareket etmesini gerektiren ve enerjinizin çok yüksek olduğuna inanan bir ruh haline sahip. Sizin için düşüncelerinde bu var. Evet, sizinle iletişime geçmek istiyor. Düşüncelerinde siz varsınız. İkinci bahara gitmek istediğini ve sizi kaybetmek istemediğini söyleyen bir enerjiye sahip kendisi. Bir yolculuk var arkadaşlar. Bu yolculuk enerjisinde evliliğe atılan bir evlilik enerjilerine gidilen bir yolculuk ya da bu yolculukta bir yola gidip geldikten sonra enerjilerinizde ilişkiyi ciddi bir boyuta taşıma ya da niyet enerjilerinde artık nokta atışlarla size adımlar atacağını söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Aklınızdaki kişi eğer ki bir yuva enerjisi içerisindeyseniz ya da bu sizin yuvanız olabilir. Aklınızdaki kişinin bir evlilik enerjisi varsa, özellikle bu evlilik enerjisinin içerisinde çocukları da varsa ve bakmakla yükümlü olduğu bir takım konular var. Liderlik enerjileri var. İki anahtarlı bir konu var önünde ve bunu toparlama enerjisine gittiğini söylüyor kendisi. Merkez enerjilerinde gerçekten çok dengesizlikler yaşıyor. Hani bazen çok iyi, bazen çok dengesiz, bazen ilişkilerinizi çok yansıyor, kendi ailesindeki sorunları size yansıtıyor. Ya da iş alanlarındaki sorunlarını bir takım konulara size yansıtıyor, hanesine yansıtıyor gibi durumlarınız var arkadaşlarım. Ve ben burada yine böyle iş odaklı gidiyoruz ama aynı ortamda çalışıyor olabilirsiniz, aynı iş fonksiyonlarında olabilirsiniz. Dörtlü vurgularda özellikle diyor ki 4 gün 4 hafta dörtlü vurgular 2024'ün 2023'ün Nisan ayının son haftası 4. haftasıyla alakalı bir takım denge problemlerinizin, iş odaklı olduğunuz çalışma ortamlarınızda gitgelli enerjileriniz varsa, iletişimlerinizde aksaklıklar, sıkıntılar ya da belirsiz bir enerji içerisindeyseniz bu noktalanacak, yani düzenli bir döngüye gideceğini de söylemek istiyorum. İletişim olarak baktığımda özellikle arkadaşlar İletişimlerde bazen böyle kırıcı olabiliyor ya da böyle iletişimle alakalı sorunlar yaşıyormuşsunuz. Yan yana gelirken harika, yan yanayken çok güzel ama iletişim sıkıntısı yaşıyoruz dediğiniz bir takım konular var ilişki vurgularınızda. Aydınlanmalar yaşayacaksınız. Neden iletişimle alakalı bir takım sıkıntılar yaşadığınızın farkına varacakmışsınız. Evet arkadaşlar, kapalı bir alanda ikilemde kalıyor, kendini kurtarmak istiyor, sanki çıkmazın içerisinde olduğunu ve ben bu alandan çıkmak istiyorum diyen bir enerjiye sahip kendisi. Yurt dışı bağları ya da yurt dışına gitme enerjileri, belki de siz yurt dışındasınızdır, yurt dışı ile alakalı bir iş fonksiyonları ya da yurt dışına gitmek isteyişleriyle alakalı söylemleri ve bilinçaltında olan gerçekleri var arkadaşlarım aklınızdaki kişinin. Şimdi düşüncesini okuyalım. Düşünce olarak size karşı ne gibi enerjiye sahipmiş ona da bakalım. Öncelikle size diyor ki evet diyor, ben bazen diyor bu ilişkide diyor çok zorluklar çektim. Parlamak zorundaydım. Öfkemi kontrol altına alamadım. Bazı problemlerimi sana yansıttım. Bencillik yaptım ve bunun için duygusal ayrılıklar yaşadık. Evet haklıydın aslında. Haklı olan sendin aslında diyen bir enerjiye sahip düşünce olarak. Yaptıklarından dolayı pişmanlık yaşayan ve utanç enerjilerinde baş başa kalan ve bu utanç enerjilerini tamamen toparlamaya çalışan bir aklınızdaki kişi var. Arkadaşlar şu anki alanınızda sizi o kadar çok özlediğini ve şu anda spiritüel bir enerjide rüyalarında seraplar, rüyalar o kadar yoğun bir şekilde aklına geliyorsunuz ki sizi gerçekten özlem ile düşündüğünü ve bu da telepatik olarak ruhani enerjiler, yani düşüncelerini belki telepatik olarak siz de görüyorsunuzdur. Aynı rüyaları birbirinizin aynı enerjilerde aynı rüyaları gördüğünüzde söylemek istiyorum. Aranızda size karşı hala da bir tutku beslediğini ve burada arkadaşlar aydınlıklar yaşayacakmışsınız. Yani nedir? Belki geçmiş bir aşktır bu. Geçmişte unutamadığınız bir sevgilinizdir. Geçmiş enerjilerde unutamadığınız döngülerdeki tutkunuz tekrar alevlenecek. Tekrar birbirinizin karşısına çıkacaksınız. Tekrar bir arada olacakmışsınız. Denge problemleri, düşmanlarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Çok yakınınızda ilişkinize zarar gelen bir takım düşmanlarınızın olduğunu ve burada beyaz bir sayfa açmak isterken yanlış enerjilerde, yanlış nokta atışlarında yanlış kararlar, yanlış inançlara gidiyor olabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken konulardan bir tanesi. Şifa enerjisi, aklınızdaki kişi dönemsel bağlarda bir şifa arıyor. Hayallerini gerçekleştirmek istiyor. Kendi sağlığıyla alakalı bir takım problemleri olabilir. Ya da İkilemde kaldığı, gitmek istediği ya da gidemediği, belirsizlik içerisinde olduğu ve zaman kovalıyor. Yani şunun zamanı var, şunun şu vakti var, şunun enerjisi var diyen bir alana sahip kendisi. Evet, kaçıyor. Aslında olası gelecekten kaçan, aslında sizden değil de kendi korkularından kaçan bir aklınızdaki kişi var açıkçası. Ve burada bazen insan hani kabuğuna çekiliyor ya, bazen kabuğuna çekilme gibi durumları oluyor. Sessizliğe bürünüyor aklınızdaki kişi. Şu an sen diyor beni nasıl merak ediyorsan ben de aynı şekilde seni merak ediyorum diyor kendisi. Ve diyor ki ben şu an öyle bir kaygılı döngüdeyim ki çıkmazın içerisindeyim. Bir mahkeme döngüsündeyim ve ne yapacağım ne edeceğim inan ben de bilmiyorum diyen enerjiye sahip. Anne olan bir kadın enerjisi aranıza giren anne faktörü olabilir, çocukları olan bir kadın olabilir. Ve burada arkadaşlar aynı şekilde bazı konuları ayağına bağ olacak. Yani şöyle söyleyeyim, attığı adımlar ya da yaptığı yatırımlar, iş fonksiyonları aile büyüklerine bağlı olabilir. Ya da bir takım sıkıntılar yaşıyor kendi alanında. Adım atmak istiyor ama atamıyor. En büyük engeliniz aile büyüklerinden, anne olan bir kadın enerjisinden olabiliyor. Yani kendi annesi olur vesaire, çocukları olan bir anne enerjisinde olan bir dişil enerji. Evet, yaptıklarından dolayı pişman dedik. Kendi işinin patronu, babaç bir karakter eyleminde ve burada atalardan gelen bir takım sıkıntıları da var. Aynı şeyleri yaşatmak istemiyor. Kendi alanında, kendi insanlarına, kendi enerjilerine bir takım sıkıntılar içerisinde olduğunu da dengeyi o yüzden sağlayamadığını da söylemek istiyorum. Ve burada arkadaşlarım yakın gelecekte bu ilişkiyi neler bekliyor? Son olarak da bakalım ve sonra size aydınlatalım arkadaşlar. Yakın zaman içerisinde arkadaşlarım siz bu ilişkide özellikle hayallerinizi gerçekleştireceğiniz bir döngüyle karşı karşıya kalacaksınız. Aklınızdaki kişi beyaz bir sayfayla size bir teklifte bulunabilir. Bu nedir? Yani artık ilişkinin adını koyma, evlilik teklifleri, ailelerin tanışılması, engel olan insanların tamamen bu ilişkiye tehlikeye sokacak insanları tehlikeli vurgulardan, onları hayat enerjilerden çıkartmak. Ne istediğini tam bir şekilde karar verme ve niyet enerjilerini size bir şekilde anlatma durumunu yaşayacaksınız. Öncelikle burada tetikte olacak bir takım olaylar var. Aklınızdaki kişiyle alakalı şok olacağınız şeyler duyacaksınız. Sosyal medyadan, sosyal mecralardan, durumlardan vesaire bir şekilde bir şeyler göreceksiniz. Paylaşımlarıyla alakalı bir takım olayları sebebiyet veremeyeceksiniz. Belki de ayrılık yaşadığınız insanın hayat enerjisinde bir evlilik de duyabilirsiniz biriyle. Yani çünkü burada teklifler var, yüzükler var, nişanlar var ya da bitişler var arkadaşlar. Şimdi bu nedir arkadaşlar? Tetikte her an her şey olabilir enerjilerde. Şimdi şu yönden de bakarsak beyaz bir sayfa açacaksınız. Size zarar veren insanları hayat enerjinizden tamamen çıkartacak. Size ciddi bir boyutta adımlar atacak. Evlilik teklifleri, size karşı adımları daha net bir şekilde güveninizi tekrardan kazanma ve birlikte kurduğunuz hayallerinize tamamen devam etme. Bu aralar olası gelecekte gergin ortamlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu kalacağınız konular özellikle diyor Mayıs enerjisi Akrep Burcu'nda, Mayıs'ın 5'i Akrep Burcu'nda olan tutulmadan kaynaklı bazı olaylar hem işini hem kendi frekansını hem ailesel fonksiyonlarını hem de ilişki vurgularını tetikleyebilir. Birazcık tehlikeli durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bursa, İstanbul enerjilerinde iş nedenleriniz varsa, iş yolculuklarınız varsa özellikle burada gidecek yol enerjilerinde bir takım aksaklıklar yaşayacak bir aklınızdaki kişi var. Öncelikle olası gelecekte gözlemleyeceğiniz, bir onaylayacağınız bir işi, gideceğiniz bir yolculuk ve beyaz bir sayfa açacağınız yeni bir hayat enerjisi, yeni bir şehir, yeni bir ilçe, yeni bir iş alanlarınız gündemde olacakmış. Bu şekilde arkadaşlar, izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışık ile kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.